Söyleyin taş duvarlar, söyle ey kırık testi, İsrafil'in nefesi üstünüzde mi esti? Hani nerede annemin ayak izleri nerede? Gül hatmiler açardı onun değdiği yerde. Köhne bir tahta kapı, sürgüsü vuslatımdı. Şu dal parçası benim koşturduğum atımdı. Ve bir tandır ekmeği kalbime değen buğu, annemin elleriymiş ömrümün varı yoğu. Tandır suskun baktım da, ateş suskun, kül suskun. Hüsnü Yusuflar yasta, toprak suskun, gül suskun. Suyu çekilmiş çeşme, ben bir yıkık duvarım. Üfledikçe tozuna, altında bir ben varım. Çatlak camlı pencere, ardından bakışırdık. Varsın yokluk olsun da biz bize yakışırdık. Ne vakit dağlarıma düşen kar görülende, mest olurdu ayağım yün çorap örülende. Bir hicap düşer şimdi sineme uzaklardan, sığırcık kuşlarına kurduğum tuzaklardan. Zemheride tezeyin yanması bir başkaydı, derdimiz de aşkaydı, şükrüm. Mektuplarda salınan bir selamdı beklenen, dağlardan da ağırdı satırlara yüklenen. Bir resmin kenarını nedensizce yakıp da, ağlama denilirdi hayalime bakıp da. Büyüklerin elinden başlayan söz tanırdım, hep benim gözlerimden öpülecek sanırdım.
Diz yama, dirsek yama, gönül söküğüm yoktu. Bir ekmek bölüşende bizim karnımız toktu. Gölgesi yüreğime usulca vura vura, şavkı ile emzirmiş beni bu isli çıra. Geyikli bir halıda su sesini duyardım. Bir ceylanın yerine ben kendimi koyardım. Duvarlar üryan bugün, ceylanlarım kayıptır. Etme eyleme zaman, inan ola ayıptır. Kolları yün yorgunu, kirman çeviren kadın, gözlerime bakıp da derdi ki nedir adın?
Yüce dağlar olmasaydı, laleleri solmasaydı, ölüm Allah'ın emri de şu ayrılık olmasaydı.
Bilmiyorum ben kimim, neredeyim, kimdeyim. Ahir olan zamanın göğsümdeki mimdeyim. Göğsümdeki mimdeyim.
Karlı dağlar olmasaydı, laleleri solmasaydı, ölüm Allah'ın emri de şu ayrılık olmasaydı.